Bitkiler her yıl belli bir düzeyde büyüme ve gelişme evresi göstermektedir. Hücresel düzeyde baktığımızda bitki reseptörleri mevsimsel şartların, ışık ve ısının yerinde olduğunu anlayarak bu gelişim sürecini başlatır. Bitki besin ihtiyaçları da bu düzeye göre belirlenir. Daha önceki videolarda bahse konu olduğu üzere bitkinin azot alımı klorofilin ham maddesini oluşturan magnezyum ve demir alımını tetiklemektedir. Yaprakların yeşil rengini alması ve enerji üretim ve taşınması için olmazsa olmaz elementlerin başında magnezyum ve demir gelmektedir. Kısaca bitkinin azot alımı Mulder Chart'a göre magnezyum alımını tetiklemekte, magnezyum alımı da fosfor alımını tetiklemektedir. Bundan sonraki süreçte ise diğer canlılarda olduğu gibi bitkimiz üremeye ve çoğalmaya gidecektir. Çiçeklenme ve meyve döneminde ise özellikle kalsiyum, çinko, kükürt, potasyum gibi temel elementlere ihtiyaç duyacaktır. Ancak bazen bu besin elementlerinin alımında biz antagonizme maruz kalmamak için bazı elementlerin yapraktan verilmesini önermekteyiz. Mulder Chart'a şöyle bir göz attığımızda bunu daha iyi anlayabiliriz. Bugün topraktan oluşturacağımız bir preparatı toprağa uygulamaya gösterirken bu charttan faydalanacağız arkadaşlar. Topraktan vereceğimiz sıvıya mutlaka azot, magnezyum, fosfor ve molibden konması taraftarıyız. Yapraktan gübreleme ise arkadaşlar potasyum, mangan ve demir. Gördüğünüz gibi potasyum, demir ve manganın alımını arttırmaktadır. Topraktan yapılacak sıvı gübrelemeye ben potasyum elementinin konması taraftarı değilim. İlkbaharda özellikle konmamalı. Çiçeklenme ve meyve tutum zamanı belki olabilir. Stimülasyona yönelik alımları arttırıcı etkiye sahip olan potasyum, mangan ve demirin arkadaşlar genellikle toprakta bulunmasını istemediğimiz elementlerdir. Bu sebeple arkadaşlar yapraktan gübreleme yapılması taraftarıyım ben. Potasyum, mangan ve demirin alımını arttırmaktadır arkadaşlar. 1950 yıllarında Michigan Üniversitesi'nde yapılan araştırma ve deneyler neticesinde bitkilerin yapraklarında bulunan stomalardan sıvı elementlerin %90'a yakınını emebildiği kanıtlanmıştır. Halbuki topraktan uygulama neticesinde bu oran %10 ile sınırlı kalmaktadır. Uygulanan gübreler içinde bulunan besin maddelerin bitki tarafından emilimi sınırlı olsa da toprağa aynı miktarda uygulanan gübreye göre daha yüksek bir verimliliği vardır. Bu da tasarruf sağlamaktadır.
Yaprakta özellikle ilkbahar aylarında arkadaşlar bitki daha gelişim sürecini tamamlamamışken maksimum demir ihtiyacı doğmaktadır. Ben potasyum bu zamanda zaten topraktan verilmez. Diğer elementlerin fosforun ve azotun alımını baskılar arkadaşlar. Bu sebepten dolayı biz bahar aylarında eğer ki bir demir takviyesi yapacaksak topraktan değil arkadaşlar, potasyum, mangan ve demiri karıştırmak suretiyle yapraktan ilkbahar aylarında bunun uygulanmasını istiyoruz. Peki abi yazında mı böyle uygulayacağız diye sorarsanız hayır. Yazın biliyorsunuz azot ve fosfor, magnezyum tüketimi zaten ağaçta yavaşlamıştır. Neden? Yapraklara baktığınız zaman yeşil rengini tamamlamış, klorofil üretimi tamamlanmış. Meyve artık diğer canlılarda olduğu gibi çoğalma içgüdüsüne göre çiçek ve meyve oluşturacaktır. Bu zamanda maksimum kalsiyuma ihtiyaç duyacaktır. Potasyuma ihtiyaç duyacaktır. Kükürte ihtiyaç duyacaktır. Biz bu preparatları yine oluşturduğumuzda içinde azot ve fosfor olmayacaktır arkadaşlar. Çok az bir miktar azota ihtiyaç olacaktır. Bu da zaten toprakta mevcut olduğundan potasyumu fazla kullanıp bitkiyi çiçek ve meyve yönünden desteklediğimizde azotu baskılayacaktır. Bu da toprakta baskılanmış azot zaten bitkimize yetecektir. Bahar aylarında uygulayacağımız bu karışıma mutlaka temiz su kullanacağız arkadaşlar. Bakın yapraktan veya bitki altına kullanacağımız bu sıvı gübrelemede temiz su olarak adlandırdığımız, bakın damacana su bile değil, arıtılmış bu musluk sularını arıtan arıtıcılar olabilir. Ya da pınar suyun suyu olabilir. Reklam yaptık ama kusura bakmayın, ama saf suya yakın bir sudur. Mineral değerleri çok düşüktür. Kalsiyumdan arındırılmış bir su olması gerekmektedir. Yoksa yapacağımız karışımların, bakın kalsiyum evin haylaz yaramaz çocuğu gibidir. Bütün elementlerin alımını durdurur. Sizin toprak analizde toprağınız kireçliyse, kalsiyumluysa veya vereceğiniz suda yüksek oranda kalsiyum varsa, ki bu toprağa döktüğünüz bu suyun güneş altında kurutulmasından sonra bir kireç duruyorsa bu suyunuzun kalsiyum oranı yüksek olduğunu gösterir. Kireçli ve kalsiyum yüksek sularda arkadaşlar sıvı gübreleme yaptığınız zaman verimli bir sonuç alamazsınız. Ama aslına bakarsak işin püf noktası zamanında uygulama, eksikliğini görülmeden uygulamaktadır. Eğer ağacımızda yapraklar oluşmuş ve dal oluşumu tamamlanmışsa zaten bitkimiz klorofil yapı oluşturmayı tamamlamış, meyveye dönmüştür. Kalsiyumu da bakın onunla ilgili bir videomuz olacak. Kalsiyum da mutlaka yapraktan verilmeli. Toprak üzerinde hiçbir şekilde uygulama yapmıyoruz. Tamamıyla bunları yapraklardan uyguluyoruz. Demir özellikle arkadaşlar, demir ve manganı yapraktan uyguluyoruz. Yaz aylarındaysak potasyum, demir ve manganı sıvı yolla topraktan uygulayabiliriz. Ancak unutmayınız ki toprak yapınıza göre toprağınız kumluysa bunun ancak %10'unu kullanabilir.
Biz bunu uygularken yapraktan 2 cc, bütün elementler için aynıdır arkadaşlar. Potasyum, demir ve mangandan 2 cc uyguluyoruz temiz suyla birlikte. Eğer ki topraktan uygulayacaksak bunu 4 katına arttırıyoruz. Yani 12 cc'ye kadar çıkacağız. Bunu unutmayın. Böylece toprağımıza dökmek suretiyle bitkimizin besin elementlerini tamamlamış oluyoruz. Tekrar etmekte fayda görüyorum çünkü hiçbir yerde bununla ilgili alakalı bilgi yok. Arkadaşlar yapraktan gübreleme yaptığımız zaman tüm elementler için 1 litre temiz suya 2 cc, topraktaysa 12 cc olarak uyguluyoruz.